Merhaba arkadaşlar. İsme kazımaya devam ediyoruz. Hemen kazımaya geçelim. İlk kazıyacağımız arkadaşımız Seyfettin İlyas. Şans yıldızı istemiş bizden. Bol şanslar. İlk sıramız boş. İkinci sıramız da boş. Evet, üçüncü sıramız da boş. Evet, son sıramız da boş. Bonusa bakalım. Taç. Evet, şans yıldızı boş çıktı arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz arkadaşa. Ferhat Akbal. Süper altın istemiş bizden. 500, 60, 300, 30, 1500, 5000. 5000. Evet, iki tane 5000'imiz var. 20.000 ve 500. Bonuslara bakalım. Atnalı, yüzük ve kolye. Evet. Bu kartımız da boş. Ömer Faruk Türkkal bizden çok öncesinde altın gol istemiş. O isteğini yerine getirelim. Altın gol kazıyalım. Bakalım altın golde şansımız nasıl? 3 attık, 7 yedik. 2 attık, 7 yedik. 7 yiye yiye gidiyoruz. 5 attık, 6 yedik. 4 attık, 8 yedik. 4 attık, 5 yedik. 3 attık, 4 yedik. 2 attık, 6 yedik. Evet. Altın golde de bir şey çıkartamadık arkadaşlar. Asuman Kaya. Kızı Elif için süper altın kazıyoruz. 30, 1500, 60, 30, 20.000, 1500, 20.000, 500 ve 500.
Evet. Rakamlardan bir şey bulamadık arkadaşlar. Elmas, taç ve atnalı. Evet. Bu kartımız da boş. Teşekkür ediyoruz. Elif Akgül daha öncesinden bizden bir <clears throat> mega kazımamızı istemiş. Onun da isteğini yerine getirelim. Ama bundan sonraki isteklerimizi süper altın ve şans yıldızından yana kullanacağız arkadaşlar. Öncesinde istemiş. Yine isteğini yerine getirelim. 5, 14, 21, 13, 28 ve 1. Evet, arayacağımız rakamlar arkadaşlar 16, 7, 8, 18, 24, 10, 26, 29, 17, 23, 30, 22, 20,
Esenya'daymış.
6, 4. Evet. Bu aralar Mega'dan hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. 11, 9, 25, 23, 19. Evet. Rakamlardan bir şey bulamadık. Evet. Burada 200 TL bonuslardan para çıktı. Evet. 200 TL yine iyi. <laughs> Evet. Teşekkür ediyoruz Elif Akgül'e. Kızı için sonradan süper altın istemiş. Süper altını da kazıyoruz. 300, 2000, 5000, 2 milyon, 20 bin, 1500, 20 bin, 1500, 5000. Evet. Rakamlardan bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Bonuslara bakalım. Yüzük, atnalı ve elmas. Evet. 200 TL Mega'dan bonustan para kazandık arkadaşlar. Ne kadar kazıdık? Şu 200 TL, 260, 310, 360 liralık kazıdık. 200 TL Mega'dan bonustan para çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar isteğimiz süper altın ve şans yıldızına biraz ağırlık veriyoruz bu aralar kazımada. Çünkü muhtemelen onlarda biraz para çıkıyor. İnşallah büyük ikramiyeyi buluruz. İsme kazıdığımız arkadaşla da paylaşırız. Videoma baktığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.